Mutfağımdan herkese merhabalar. Misafir sofralarınıza yakışacak, yapımı çok kolay hem de inanılmaz lezzetli, çok güzel bir ana yemek tarifini hazırladım. Mutlaka sizin de bu güzel tarifi yapıp denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tarifime yemeğimin sosunu hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir kasenin içine 1 yemek kaşığı domates salçasını koydum. Üzerine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağını ilave ediyorum. Baharat olarak 1,5 tatlı kaşığına yakın tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, birer çay kaşığı pul biber ve kekik ilave ediyorum. Son olarak üzerine 1 su bardağı suyu da ilave edip sosu güzelce karıştıracağım. Sosu hazırlayıp kenara aldım. Şimdi yemeğimin birleştirme kısmına geçiyorum. Ben bu şekilde 1 kilo tavuk pirzola kullanacağım. Tabi sizler hem tavuk etini hem de sebze miktarını kişi sayısına göre azaltıp veya daha da çoğaltabilirsiniz. Tavuk pirzolaları şöyle tepsinin orta kısmına diziyorum. Şu kenarlara da 4 adet elma dilimi şeklinde doğradığım patatesi diziyorum. Patatesleri dizdim. Şimdi gelişi güzel üzerine 1 adet kuru soğanı da şöyle koyuyorum. Soğanları piyazlık olacak şekilde doğradım. Tabi sizler yemeklikte doğrayabilirsiniz. Burada da buzluktan çıkardığım 4 adet sivri biber ve 1 adet de kırmızı biber var. Bunları da üzerlerine diziyorum. Ben buzluktan çıkardım. Elinizde taze varsa taze biber de kullanabilirsiniz. Kırmızı biberleri de aynı şekilde şöyle gelişi güzel patateslerin üzerine diziyorum. Bir adet domates de şöyle kenarlara sıkıştırıyorum. Tam misafir sofralarına layık, hem yapımı çok kolay hem de gerçekten oldukça lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Malum Ramazan ayı yaklaşmak üzere. O yüzden elimden geldiğince hem lezzetli hem de pratik tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ettiğim lezzetli, çok güzel tarifler. Dilerseniz bu aşamada çeri domates de kullanabilirsiniz. Şöyle yarım su bardağı kadar bezelye var. Bezelyeleri de üzerine serpiştireceğim. Aynı şekilde bezelyeleri de buzluktan çıkardım. Tabi bu aşamada sizler dilediğiniz sebzeleri kullanabilirsiniz. Elinizde hangi sebzeler varsa onlarla hazırlayabilirsiniz yemeğinizi. Ve son olarak hazırladığım sosu yemeğimin üzerine gezdiriyorum. İnanın yemeğimizin görseli kadar lezzeti de çok güzel oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Yemeğimizin her tarafına gelecek şekilde sosunu döküyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz.
Yemeğimi kısa süre içinde hazırlayıp bitirdim. Neredeyse hazır artık. Şimdiden oldukça lezzetli ve güzel görünüyor. Şimdi üzerine suyla ıslattığım pişirme kağıdıyla güzelce kapatacağım. Ve bu şekilde önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayar fırında yaklaşık 45 dakika kadar pişmeye götüreceğim. Piştikten sonra da üzerindeki pişirme kağıdını kaldırıp kızarması için bir 10 dakikada o şekilde pişireceğim. Tabi her zaman belirttiğim gibi mutlaka fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Yemeğimi pişirip fırından çıkardım. Üzerindeki pişirme kağıdını kaldırıyorum ve daha güzel bir şekilde kızarması için bir 10 dakika daha fırına verip ardından kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Yemeğim servise hazır artık. Üzeri de gayet güzel bir şekilde kızarmış. Hemen pişip pişmediğinde şöyle kontrol ediyorum. Tavuk eti de çok güzel bir şekilde pişmiş ve yemeğimizin içinde hafif suyu var daha. Tabii daha kuru seviyorsanız biraz daha pişirebilirsiniz damak zevkinize göre. Mutlaka yapıp denemenizi önerdiğim çok güzel bir ana yemek tarifi. Gördüğünüz gibi yapımı da çok pratik oluyor ve gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.